Nasılsın Defne, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Nasıldı gecen? Ödül töreni beğendin mi?
Em, çok güzeldi.
Süper, çok sevindim. O zaman sana da bir soruyla başlayalım. Bu hayatta en çok yapmayı sevdiğin şey ne?
Em, resim çizmeyi seviyorum. Daha birçok şey seviyorum.
Süper. Mesela neyin resmini çizmeyi seviyorsun?
Em, ben gördüğüm şeylerin resimlerini çizerim. Bazı gördüğüm ve beğendiğim şeylerin resimlerini çizerim.
Çok güzel. İleride de resimle ilgili bir şey mi yapmak istiyorsun?
Evet, ileride ressam olacağım.
Süper.
Aslında em, sürekli fikrimi değiştiriyorum. Ama en çok resim olmak istiyorum.
Çok güzel, çok sevindim. Peki ressamsan hayal gücün de kuvvetlidir gibi düşünüyorum. Sence öyle mi?
Evet.
Sen en çok neyin hayalini kurmayı seversin?
Em, bazı dizilerde izlediğim şeylerin ve sevdiğim şeylerin hayallerini kurmayı severim.
Güzel. Peki meraklı biri misindir Defne?
Evet.
Neyi merak edersin en çok?
Em, uzayı merak ederim. Em, yeryüzünü merak ederim.
Hı hı.
Em, çok merak ettiğim şey vardır.
Peki bu merak ettiğin şeyleri araştırır mısın da?
Em, ben Yasemin kadar o kadar araştırmayla il- ilgili değilim ama em, bazen bazı şeyleri araştırmayı severim.
Hı hı. Tamam, süper. Peki sana da o zaman son sorumu sorayım. Sen bir süper kahraman olacak olsan senin özel gücün ne olurdu?
Ben em,
Düşün bakalım.
aslında bütün güçlere sahip olmak isterdim.
Bütün güçlere sahip olmak. Wow, her şeyin üstünde bir süper güç. Çok güzel, tamam, çok güzel bir cevaptı bence. Süper Defne, çok memnun oldum seninle tanıştığıma. Çok güzel bir sohbet oldu.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.